Telefonu elime aldım ve hiçbir planlama yapmadan bu videoyu çekmeye karar verdim. Jimnastik dersinde ters takla sırasında boyun travmasıyla boyun fıtığı patlatmışım. Tabii bunu patlatmak olarak nitelendirmiyorlar. Yani bunu gerçekten iyi bilen ve bu işin ehli olan insanların farklı bir açılımları var ama bizim halk dilinde en azından fıtık patlaması olarak geçiyor. Şimdi ondan bahsetmek isteyeceğim. Çünkü 30 gündür yatıyorum. Hala bu sürecin içerisindeyim. Hala acı çekiyorum. C6-7 fıtık patlaması, omuriliğe bası, kanal daralması ve C8 sinir köküne sinir bası. Yani oradaki spinal cord dediğimiz o omurilik basısından dolayı sol tarafım tamamen uyuştu. Orta parmak, yani medyan sinir sıkışması oluştu. Şöyle söyleyebilirim. İşaret parmağı, orta parmağı ve yüzük parmağı olmak üzere 3 parmağıma asla su bile değdiremiyordum. O kadar canım yanıyordu. Yine triceps kasında ve ön kol kısmımızda hissettiğimizi söyleyebilirim. Sırtım tamamen iptaldi. Yani yatmak zorundayım. Başka hiçbir şey yapamıyorum ama sırtım çok acıyordu. Acıyan ve uyuşan bir yerin üstüne yatmak zorunda olduğunuzu düşünün. Böyle bir acı içerisindeyken insanın aklına, özellikle acıyı çeken insanın aklına direkt ameliyat geliyor. Çünkü benim öyle olmuştu. Tabii bu süreçte acele etmeyin. Bilenler yapmayın. İşte hiçbir şey kendi omuriliğinizin, kendi disklerinizin yerini tutmaz. Omurilik demeyeyim çünkü omurilik hasarım yok ama bası var. İşte yani ameliyatla kısacası vücut asla kendini toparlamıyor. Tekrar ameliyatlar olmak zorunda kalabiliyorsunuz gibi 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 çok şeyler duyduk. Beyin sinir cerrahlarına gittim. Fizik tedavicilerin özel olarak kliniklerine gittim. Hastaneye gittim. Gitmediğim yer kalmadı. Bir kişi bile bana demedi ki sen ameliyatsız bunu geçirirsin. Buna fizik tedavi doktorları da dahil olmak üzere ki ben de şu anda fizik tedavi alanında, yani özellikle fizyoterapi alanında öğrenci sayılırım. Aynı zamanda pilates ve fitness antrenörüyüm. Bunun bölümünü okuyorum. Bla bla, çok bir sürü olay var. Neyse. Şunu demek istiyorum. Ben kendim gidip zorla kendime fizik tedavi istedim. Elektrik akımı vermeye başladılar. Elektrik akımıyla acaba geçer mi diye düşünüyordum. Ancak dün bitti ve şunu söyleyebilirim ki %40'a kadar acım düştü. Yani %100'den düşünün, %40'a kadar düştü. Ve bu süreç içerisinde şunu anladım. Birazcık kendimi zorladım. Yani biraz zorlamak gerekiyormuş. Acıya rağmen biraz zorlayınca ağrınız daha da artıyor. Artınca da aslında istedikleri inflamasyon gerçekleşiyormuş.
Ben bir şey yaptım ve dedim ki eyvah, ben bunu yapmamalıydım çünkü daha çok ağrımattı. Uyuyamıyorum. Yani kaç gün oldu? İşte 30 gündür. Belki 29 gün. Çok kötü uyudum. Bir gün biraz iyi uyumuştum. Onu hatırlıyorum. Onun dışında hiçbir şekilde iyi uyuyamadım. Bu süreçte gerçekten çok yıpranıyorsunuz. İşiniz varsa, okulunuz varsa, işte ne bileyim, sosyal hayatınız, her şey bir anda bitiyor. <laughs> Çünkü ben bunun problemini gerçekten çok yaşadım ve şunu söylemek istiyorum size. Ameliyat olmadan önce o acıyla baş edebiliyorsanız, dayanabiliyorsanız dayanın. Kendiniz yapabiliyorsanız yöntemleri araştırıp önce kendinizi iyileştirin. Ben bunu sporla yapabileceğimi düşündüm ve spor yapmaya başladığımdan beri kendimi gerçekten çok iyi hissediyorum. Daha güçlendim ki benim itme kuvvetim yoktu. Yani triceps kasından dolayı, bu arka kol kasımızdan dolayı itme kuvvetim gerçekten yoktu. Ve zaten bunu test eden doktorların hepsi ameliyata yönlendirdi. Ancak şu anda var. Evet, 30 gün oldu. Biraz dayanması zor bir süreçti. Bunu daha güzel, daha hızlı şekilde atlatılabilecek işte terapileri var. İşte nöral terapi vesaire. Basıyı azalttıktan sonra, bakın bunlar şey değil. Fıtık içeri girip yani geriliyor diye bir şey demiyorum. Ama şöyle şeyler, araştırmalar çıkmış. Yani bunu işte traksiyon olması lazım. Yani biraz geri çekilme, işte ne bileyim buradaki boyun omurlarını uzatıp onun geri çekilmesini sağlandığı, normalde fıtığın hiçbir şekilde kendi kendini tedavi etmezken geri çekilmeyle aslında yerine geri gidebileceğine dair bulgular var. Bunlar çok yeni. Ben tamamen bilmiyorum. Şahsen tamamen araştırma yapmadım ama buna inanıyorum. Yüzme çok iyi geliyor. Yüzmenin dışında reformer pilates yapıyorum. Bu çok iyi geliyor. Gerçekten yani insan kendini tanıyınca ve neyi yapmaması gerektiğini bilince kendini tedavi edebiliyor. Tabii geçmişteki başka insanların hataları yüzünden şu duruma düşmeseydim, keşke böyle şeyler yaşamasaydım. Ama siz de yaşamayın diye ameliyat olmadan önce bir şeylerin düzelebildiğini, %95 oranında yaklaşık 6 haftada kişilerin eski sağlığına döndüğünü unutmayın. Aynı zamanda şiddet hiçbir şekilde hocaların, doktorların kriteri değil. Yani siz çok dehşet bir ağrı çekiyorsunuz diye sizi ameliyata yönlendirmiyorlar. Bunun olaylarında işte güçsüzlük var mesela. Ama o güçsüzlüğü de yenebilecek potansiyel tamamen sizinle alakalı. Birazcık acıya dayanabilirseniz, bu süreç içerisinde birazcık Mental ve fiziksel olarak kendinizi bırakmazsanız sporla ya da spor dışında minik egzersizlerle kendinizi toparlayabiliyorsunuz. Bir de fizyoterapistlerden bir tanesinde duydum. Duşa girebildiğinizde hareketleri yapmaya çalışın ve boynunuzdan ziyade önce sırtınızla başlayın diyorlar. Bu tarz birçok <laughs> videoyu seyrettim. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa alt tarafa yazabilirsiniz. Ben de oradan size link paylaşımı yapabilirim bu hocalara dair. Çünkü onların bilgilerini çalmak istemiyorum. Neyse, şu anlık bu kadar söyleyeceklerim. Teşekkür ederim. Umarım kimse yaşamaz.